Bu bir keçi. Evet, keçi. Bir oyun vardı, bağımsız bir oyun şirketi geliştirmişti. Keçi simülatörü. Uçan, kaçan, düşen, yuvarlanan arabalara toz vuran bir keçiyi oynuyorduk. Eğlenceli bir başka mekaniği de diliyle ne bulursa yapışabiliyor, tuttuğu nesneleri de peşinden sürüklüyordu. Sadece bir keçi üstüne yapılmış bu oyunun ilki o kadar sevildi ki ikincisi, hatta üçüncüsü çıktı. Yapanlar büyük paralar kazandı. Ama ben bugün size başka bir keçiyi anlatacağım. İyi dinleyin. Dünya edebiyatında yazılmış kısa hikayelerde ilk onda falandır bu hikaye. Monsieur Seguin'in Keçisi. Alphonse Daudet yazmış. Sen hiç değişmeyeceksin zavallı Gringoire'cığım. Nasıl olur? Sana Paris'in tanınmış bir gazetesinde köşe yazarlığı teklif ediyorlar da sen bunu reddetmeye kalkışıyorsun. Kendine bir baksana zavallı çocuk. Şu delik deşik mintanına, şu hapı yutmuş pantolonuna, şu açım diye haykıran sıska suratına bir baksana. Güzel kafiyeler uydurmak ihtirası bak seni ne hale soktu. Apollon cenaplarının hizmetinde on senedir sadıkane verdiğin emek, bak sana neye mal oldu. Hala da mı utanmıyorsun? Köşe yazarı olsana budala, köşe yazarı olsana. Çil çil liracıklar kazanırsın. Breybu lokantasında karnını doyurursun. Külahına yepyeni bir tüy takarak tiyatroların ilk temsil akşamlarında boy gösterirsin. Nasıl? İstemiyor musun? Sonuna kadar keyfine göre serbest yaşamak mı istiyorsun? Peki öyleyse. Monsieur Seguin'in keçisi hikayesini bir dinle bakalım. Dinle de serbest yaşamak arzusu insana ne kazandırır öğren. Monsieur Seguin'in keçilerinden yana hiç talihi yoktu. Hepsini de aynı şekilde elinden kaçırırdı. Bir sabah ipini koparan dağa yollanır ve orada kurda yem olurdu. Ne sahibinin okşayışı, ne kurt korkusu bir tek keçiyi bile vazgeçirememişti. Bunlar herhalde ne pahasına olursa olsun açık havayı ve başıboş gezmeyi seven, hürriyet aşığı keçilerdi. Hayvanların huyundan pek anlamayan zavallı Monsieur Seguin çok kederliydi. Anlaşıldı diyordu. Keçilerin burada canı sıkılıyor. Artık istemem, keçi beslemeyeceğim. Yine de ümitsizliğe düşmedi. Altı keçisi aynı şekilde kaybolduktan sonra tuttu, bir yedincisini satın aldı. Yalnız bu sefer alışması kolay olsun diye kart değil, körpe keçi almaya dikkat etti. Ah Gringoire, bilsen Monsieur Seguin'in keçisi ne güzeldi. Baygın gözleri, küçük zabitlerinki gibi didon sakalı, pırıl pırıl ayakları, çizgili boynuzları, üstünde harmani gibi uzun beyaz tüyleriyle o kadar güzeldi ki, neredeyse Esmeralda'nın oğlağı kadar şirindi. Hatırlıyorsun değil mi Gringoire? Sonra yumuşak başlı, sokulgandı. Sağılırken kımıldamaz, ayağını süt kabının içine sokmazdı.
Velhasıl cana yakın bir keçiydi. Monsieur Seguin'in evinin arkasında etrafı ak dikenlerle çevrili bir ağılı vardı. İşte yeni kiracısını buraya yerleştirdi. Onu çayırın en güzel yerinde bir kazığa bağladı ama ipini de uzun bıraktı. Arada sırada rahatı yerinde mi diye yoklamayı ihmal etmiyordu. Keçi mutlu görünüyor ve öyle keyifli otluyordu ki Monsieur Seguin'in ağzı kulaklarına varıyordu. Adamcağız kendi kendine "Oh" diyordu, nihayet burada canı sıkılmayan bir keçi bulabildim. Monsieur Seguin aldanıyordu. Keçisinin canı sıkıldı. Bir gün dağa bakarak kendi kendine "Kim bilir" dedi, oraları ne güzeldir. Boynumun derisini yüzen şu uğursuz ip olmasa da fundalıkların içine bir dalsam ne hoş olurdu. Çitin içinde otlamak eşeğe veya öküze yakışır. Keçi milletine açıklık lazım. O andan sonra ağılın otu kendisine tatsız geldi. Can sıkıntısı başladı. Eridi. Sütü azaldı. Onun böyle bütün gün ipini çekerek kafasını dağ tarafına uzatmış, burun delikleri açılmış, mahzun mahzun ne demesi yürekler acısıydı. Monsieur Seguin keçisinin bir derdi olduğunu anlıyordu ama ne olduğunu bir türlü kestiremiyordu. Bir sabah sağılması biterken keçi başını çevirdi ve kendi lisanıyla "Bakınız Monsieur Seguin," dedi. "Ben burada eriyip bitiyorum. Bırakın da dağa gideyim." Monsieur Seguin, "Allah'ım bu da mı?" diye haykırdı. O kadar şaşırmıştı ki süt kabını yere düşürüverdi. Sonra keçisinin yanına otların üzerine oturarak "Eh, nasıl Blanket?" dedi. "Beni bırakıp gitmek mi istiyorsun?" Blanket, "Evet Monsieur Seguin," diye cevap verdi. "Otunu mu az buluyorsun?" "Hayır Monsieur Seguin." "Galiba ipin kısa geliyor. İstersen uzatayım." "Ne zahmet Monsieur Seguin." "Öyleyse neyin eksik? Ne istiyorsun?" "Dağa gitmek istiyorum Monsieur Seguin." "Ah zavallı, dağda kurt olduğunu bilmiyor musun? Karşına çıkarsa ne yaparsın?" "Toz vururum Monsieur Seguin." "Kurda senin boynuzların vız gelir. O benim senden daha bir nice boynuzlu keçilerimi yedi. Zavallı Renaud'u bilirsin. Hani, hani geçen sene buradaydı. Teke gibi güçlü, kuvvetli, ne azılı keçiydi. Bütün gece kurtla dövüştü ama sabahleyin kurt onu yedi." "Vah zavallı Renaud. Ama zararı yok Monsieur Seguin. Bırakın beni, dağa gideyim."
Aman Allah'ım, keçilerime de ne oluyor? Bunu da kurt elimden kapacak. Ama yağma yok. İste isteme seni kurtaracağım kafir. İpini koparmayasın diye seni ahıra kapayacağım. Artık hep orada kalacaksın. Bunun üzerine Monsieur Seguin keçiyi zifiri karanlık bir ahıra götürdü ve ahırın kapısını adam akıllı kilitledi. Kapıyı kilitlemişti ama pencereyi unutmuştu. Seninki arkasını döner dönmez keçi pencereden atlayıp kaçtı. Gülersin tabii Gringoire. İnkar etme, ben bilirim. Sen o zavallı Monsieur Seguin'e karşı keçilerin tarafını tutarsın. Ama biraz sabret. Sonunda da gülecek misin bakalım. Beyaz keçinin dağa gelişi her tarafta hayranlık uyandırdı. İhtiyar çamlar o güne kadar keçinin bu kadar güzelini hiç görmemişlerdi. Onu küçük bir kraliçeymiş gibi karşıladılar. Kestane ağaçları blanketi dallarının uçlarıyla okşayabilmek için yerlere kadar eğiliyorlardı. Yolun üstünde katır tırnakları açıyor ve ellerinden geldiğince güzel kokmaya çalışıyorlardı. Yani bütün dağ ona bayram yaptı. Bizim keçinin ne kadar mutlu olduğunu bir düşün Gringoire. Artık ne ip var ne kazık. Onu keyfinin istediği gibi sıçramaktan, atlamaktan alıkoyacak hiçbir şey yok. Asıl otun bolluğu oradaydı. Ta boynuzlarını aşacak kadar azizim. Hem de ne ot. Lezzetli, ince, diş diş, bin bir çeşit nebatın mahsulü. Hele çiçekler, maviş naviş kocaman boru çiçekleri, uzun kırmızı yüksük otları, sarhoş edici usareleri taşan bütün bir yabani çiçek ormanı. Beyaz keçi bunların arasında yarı sarhoş, ayakları havada, yere dökülmüş yapraklarla kestanelere karışarak bayır aşağı yuvarlanıp gidiyordu. Sonra bir sıçrayışta ayağa kalkıyor, haydi yallah, yine çalıların, yeşilliklerin içine dalıyor, fırt bir kayanın üstüne çıkıyor, fırt bir hendeğin dibine atlıyordu. Bir aşağı bir yukarı her yere burnunu sokuyordu. Sanki Monsieur Seguin daha on keçi birden salıvermişti. Çünkü Blanket'in hiçbir şeyden pervası yoktu. Bir sıçrayışta koca koca selleri aşıyor, aşarken de su ve köpük içinde kalıyordu. Sonra sırılsıklam gidip düz bir kayanın üstüne uzanıyor, güneşte kurunuyordu. Bir seferinde ağzında bir çiçek yaylanın kenarına kadar geldi ve aşağıda, ta aşağıda ovada Monsieur Seguin'in evini ve ağılını gördü. Bu manzaraya katıla katıla güldü. <laughs> Hani ne de küçükmüş, dedi. Nasıl olmuş da sığmışım? Zavallıcık. Kendini o kadar yüksekte görünce dünyaya bir türlü sığamaz olmuştu.
Velhasıl Monsieur Seguin'in keçisi çok güzel bir gün geçirdi. Öğleye doğru sağa sola koşarken bir yabani asmayı kıtır kıtır yiyen bir sürü yaban keçisinin arasına düştü. Bizim beyaz elbiseli kaltak ortalığı birbirine kattı. Kendisine yabani asmanın en lezzetli parçasını ikram ettiler. Hele erkekleri görme. Bir çıt kırıldım oldular ki, hatta dahası var Gringoire ama aramızda kalsın. Siyah tüylü genç bir dağ keçisi galiba. Blanket'in hoşuna gitmek şerefine mazhar oldu. İki sevdalı bir iki saat ormanın içinde kayboldular. Birbirlerine ne söylediklerini öğrenmek istersen git de yosunların altında belirsiz dolaşan geveze kaynakları sorguya çek. Ama birdenbire hava serinledi. Dağ menekşe rengi bağladı. Akşam olmuştu. Küçük keçi şaşırıp kaldı. Ne çabuk. Aşağıda tarlalar sise gömülmüştü. Monsieur Seguin'in ağılı hemen hemen kaybolmuştu. Küçük evin yalnız tüten bacasıyla çatısı görünüyordu. Blanket ağıla dönen bir sürünün çıngırak sesini dinledi. İçi burkuldu. Yuvasına dönen bir akdoğan geçerken kanatlarıyla ona sürtündü. İçi titredi. Sonra dağda bir uluma duyuldu. Uuu, uuu. Aklına kurt geldi. Bütün gün çılgın gibi kurdu hiç düşünmemişti. Yine o anda ovanın ta dibinden bir boru sesi işitildi. Bu bizim Monsieur Seguin'in başvurduğu son çareydi. Kurt uuu diye uluyordu. Boru eve dön, eve dön diyordu. Blanket bir an geri dönmek istedi ama kazığı, ipi, ağılın çitini hatırlayınca bu hayata daha fazla katlanamayacağını, daha da kalmanın hayırlı olacağını düşündü. Artık boru sesleri de kesilmişti. Keçi tam arkasında bir yaprak hışırtısı duydu. Döndü ve karanlıkta kısa ve dimdik iki kulakla pırıl pırıl yanan bir çift göz gördü. Bu kurttu. Koskocaman, hareketsiz, kıç üstü oturmuş küçük beyaz keçiye bakıyor ve onu gözleriyle şimdiden yiyordu. Nasıl olsa yiyeceğini bildiği için de hiç acele etmiyordu. Yalnız keçi yüzünü kendisine dönünce fena fena gülmeye başladı. <laughs> Monsieur Seguin'in küçük keçisi. Sonra kocaman kırmızı diliyle kav rengindeki sarkık dudaklarını yaladı. Blanket mahvolduğunu anladı. Bir an bütün gece dövüşüp de ancak sabah olunca kurdun karnına giren koca Renault'u hatırladı ve beyhude yere uğraşmaktansa hemen yutuluvermenin daha hayırlı olacağını düşündü. Sonra bundan vazgeçti. Kafasını kıstı, boynuzlarını uzattı, müdafaya hazırlandı. O Monsieur Seguin'in kahraman keçisi değil miydi ya? Kurdu öldürmek ümidine kapılmamıştı. Keçiler kurtları öldüremezler. Ama Renault kadar dayanabilip dayanamayacağını anlamak istiyordu.
Nihayet canavar keçinin üzerine yürüdü. Küçücük boynuzlar da harekete geçti. Ah yavrucuk, var kuvvetiyle nasıl da karşı koyuyordu. Belki on defa, yalan söylemiyorum Gringoire, belki on defadan da fazla kurdu gerileyip nefes almaya mecbur etti. Bu bir dakikalık aralıklarda bile kafir obur, hemen o güzelim otlardan bir parça koparıyor, sonra ağzı dolu dolu yine kavgaya tutuşuyordu. Bu bütün gece devam etti. Monsieur Seguin'in keçisi bazen parlak gökyüzüne, yıldızların kaynaşmalarına bakıyor ve kendi kendine "Ah ne olur" diyordu. "Şafak atıncaya kadar dayanabilsem." Yıldızlar birbiri ardı sıra sönüp kayboldu. Blanket boynuzlarına, kurt dişlerine yüklendi. Ufukta solgun bir ışık peyda oldu. Çiftliğin birinde kısık sesli bir horoz öttü. Can vermek için sabahı bekleyen zavallı hayvancık, "Çok şükür" dedi ve kan lekelerinin benek benek ettiği o güzelim beyaz postuyla boylu boyunca yere serildi. O zaman kurt küçük keçinin üzerine atıldı ve onu parçalayıp yedi. Allah'a ısmarladık Gringoire. Dinlediğin hikayeyi ben uydurmadım. Şayet bir gün olur da Provence'a gelirsen bizim rençberlerden sık sık şunu duyarsın. Monsieur Seguin'in keçisi bütün gece kurtla boğuştu. Sonra sabah olunca kurt onu yedi. Beni iyi dinliyor musun Gringoire? Sonra sabah olunca kurt onu yedi. Hikaye bu. En iyi hikayeleri yanınızda taşımak için Haaki uygulamasını telefonunuzda bulundurun.